Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere driver nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce sol alttan başlat. Bilgisayarıma sağa tıklıyoruz. Yönet diyoruz. Açılan yerden aygıt yöneticisine gelip mesela diyelim siz buradan ses driver'ını yükleyeceksiniz. Ses, video ve oyun denetleyicilerine geliyoruz. İşte özellikler diyorsunuz. Ayrıntılar kısmından donanım kimliklerine gelip en üstteki yani uzun olan kimliği kopyalıyorsunuz. Sonra Google Chrome'a gelip david.info'ya giriyorsunuz. Kopyaladığınız kimliği buraya yapıştırıp aratıyorsunuz. Gördüğünüz gibi altta driverların hepsi çıktı. Buradan size uygun olanı indirip yükleyebilirsiniz. Zaten neredeyse hepsi aynı versiyon. Sürümüne göre en güncel sürümünü, yani en üstte olur. Onu indirirsiniz. Ondan sonra bütün driverlarınızı böyle teker teker güncelleştirebilirsiniz. Veya bulamadığınız driverlar olursa buradan benim gösterdiğim yöntemle bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.